Başkan hoş geldin. Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız?
Şükür, siz iyi misiniz?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah iyilik, şükür. İyiyiz biz de, iyi.
Sizleri gördük, daha iyi olduk. Merhabalar. Merhaba. Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasıl işlerimiz? Kolay gelsin ustam. Hoş bulduk. Kaynaklar Köyü'nün enerjisi güzel. İnsanları güzel. O yüzden geldiğimde her zaman mutlu oluyorum. Nasıl işlerimiz?
İyi vallahi şükür abi. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, bizim de çalışıyoruz yoğun bir şekilde.
Ne yapacaksın abi?
Koşturmaca.
Sağ ol.
Sen nasılsın ablam, iyi misin?
Hoş geldiniz. Teşekkürler. Siz iyisiniz.
Sağ ol, iyiyim ben de.
Allah iyilik versin.
Çalışmaya geldik, hizmet vermeye geldik. Çok şükür sizlerin desteğiyle de hepsi oluyor. Daha da ileri olacak.
Programları icra edebileceğimiz, gençleri muhafaza edebileceğimiz bir alana ihtiyacımız var.
Ne güzel, emeklerinize sağlık. Ben de üzerime düşen neyse bu sağladığınız ortama, bu katkıya gerekeni yapacağım.
Allah razı olsun başkanım.
Burada bir kaybolan bir tarım, eksilen bir tarım ve sonuçta buradaki en büyük gelir kaynağı tarım. Bu tabii bu her geçen gün geriliyor. Onun gerilememesi lazım. Ülkemizin en büyük problemi zaten üretmemek. O yüzden biz yerelde, kendi mahallemizde, kendi ilçemizde üretimi arttırmamız gerekir ki önce aile ekonomisine, sonra köy, ilçe ve il ekonomisine katkı sağlayabilelim. Aslında amaç ve niyet tam da bu. Üretirsek güçlü oluruz, özgür oluruz, ekonomimiz iyi olur. O yüzden ben tarım okulunu çok önemsiyorum. Burada tabii ki sizin işbirliğiniz bizim önemsememizle birleşirse aslında anlam ve kıymet kazanır.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah. Senden de Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Nasılsınız? Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi. Bugün geldik. Köydeyiz.
Buyurun bir çayımızı kahvemizi için.
Dolaşıyoruz. Bir esnaf turunu yapalım. Ondan sonra oturacağız. Hep beraber oturalım.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Eyvallah. Afiyet olsun. Sağ olun.